Merhaba arkadaşlar, Şoti Game'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle gen yükseltme videosu çekeceğim. Çok fazla yükselir miyiz bilmiyorum. En sonki videoda Dembele'yi almıştık. Savunmamda çok büyük sıkıntılar vardı. Bir tane savunma oyuncusu alacağım ve size tavsiyelerim olacak. Umarım video hoşunuza gider. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kim olalım?
Stoper mi alacaksın?
Tabii canım. Bak şu an 100 kaçken benim takımım?
Ha.
116 gen takıma sahibim. Tabii bu taktikle oynuyoruz ama Eto gelince takımın hali değişecek. Beceri geliştiriciler var elimde. Şimdi ben takımda Mario'dan acayip rahatsızım. Acayip kötü. Acayip sırıtıyor şu an bu takımda Mario. Mario'nun yerine adam gibi bir stoper alalım abi. 30 milyon bütçem var.
Saliba'yı alacağız. Saliba.
Alalım abi. Talibo'dur, West'tir, Mes'tir.
Saliba. Saliba 95'lik.
Saliba mı? Talibo? Talibo?
Mükemmel kart.
Bunlardan 96'lık falan alamaz mıyız?
Aa bir dakika, Todibo Todibo. Pardon pardon Todibo pardon. Pardon Todibo.
Bak buradan uymuyor bana. Premier Lig'e girelim.
Todibo.
Premier Lig'de de hiçbir şey yapmadık biz birader. Belki buradan alamaz mıyız?
Bu
Buradan da hiçbir şey alamayız.
beni Todibo'yu alacağız.
Arnold var. Arnold. Bakıyorum oğlum, belki şeyli bir şey alabilirim. Ah, bu stoperi yine kaçırmışım. Ben neden buraya kadar gittim ya? Hata yapmışım. Bak Bundesliga'ya kadar hata yapmışım ya. Fark ettin değil mi? Bundesliga'ya kadar hata yapmışım. Çok büyük hata yapmışım.
Ben sana ilk oyunda ne dedim? Sana dur demedim mi? Sonra biz ilerleyeceğiz demedim mi? Şöyle niye dinlemedin?
Evet ama son 2 haftaya güveniyorum ben birader. Yani şu an için hata yapmış gibi gözükebilirim. Ama oyunda son 2 haftaya kadar güveniyorum ya.
Tabii tabii. Zaten
O son 2 hafta destekleyecek abi.
tabii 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 zaten Antoine zaten dün tweet de atmıştı.
Bak destekleyecek abi. Görürsün bak. Bu Saliba'yı mı?
Antoine.
Saliba'ya mı giderim diyorsun?
Kötü yok yok.
Saliba mı? Talibo mu?
Antoine var ya. Bir dakika bir şey diyorum. Antoine'ı tanıyor musun bu temsilci FIFA'nın?
He.
Zaten dün mail atmıştı. Biz son 2 haftayı Şoti'ye sakladık. Şoti'ye göre ayarlayacağız. Öyle oldu ya.
Göreceksin abi.
Tabii.
Göreceksin abi.
Tabii. Tabii tabii.
Ayıpsın. Göreceksin abi. Neyse hadi biz stoperimizi alalım.
Bir Casemiro'yu sat. Casemiro'yu bir sat hele.
Satacağız. Casemiro'yu satacağız.
Casemiro'yu bir sat.
Bak satılacak adamlarımız var.
Sat baba. Sat baba.
Casemiro 1.
Kere. Şu kere onu sat. Hemen ne yapacağız biliyor musun Şoti?
Dur lan dur. Dur dur bir dakika. Dur bir dakika. Acele ettirtme bana. Bir dakika. Şuker'i satıyorum. Git lan buradan Şuker.
Bir dakika.
İyi bak. En ucuzdan verdim Şuker'i, gitti. Tamam. Bunun değeri daha da düşebilir, haberiniz olsun. Ondan sonra nerede bu Casemiro?
Ben defansı buldum abi.
Casemiro yalnız iyi para ediyormuş ha. Bak bunu satmasak da olurmuş şimdi. Herkes alıyor bu Casemiro'yu ya. Değeri yükseltecek. Hata mı yapıyoruz?
Neyse.
50 milyonluk mu alacağız abi adam?
Şoti 50 milyonluk alacağız. Todi 37, o hayır 30 milyonluk Todibo'yu alacağız. Boşu boşuna para vermeyeceğiz gençler. Şimdi boşu boşuna gidip şeyi almayın.
Bunu
Ruben Dias'ı almayın.
abi bak sattık ya.
Todibo Ruben Dias'tan daha iyi. 17 milyondan sat sat o daha düşer.
Dur. Şu düşmez. Casemiro düşmez.
Düşer düşer o düşer.
Casemiro yükselecek abi. Şimdi Tots'ta yükselecek o. İhtiyaçları olacak ona.
Ya Tots'ta herkes onu diyor da Tots'ta herkese oyuncu var. Millet bir anda pazara sürdü mü fullleyecek.
Valla zannetmiyorum birader.
Neyse onu bırak da bir.
Zannetmiyorum ben. Tutacağım onu. 50 milyon param var şimdi.
Ha.
Bak bu adamları satabiliriz. Suarez sat.
Hayır Şoti. Stoper olarak var ya.
Oha.
Boşu boşuna Ruben Dias'a para vermeyin oğlum. Todibo ondan hem daha hızlı, hem daha iyi, hem daha kafası uzun, en azından kornerden gol atar, anladın mı?
Aynen abi.
Boşu boşuna Ruben Dias'a o parayı ver.
Geçti onun. Onun modası geçti birader. Geçti. İşte onun modası.
Yok, Ruben Dias'ın totsu olan da var.
Bunları tutuyorum yine.
Şoti 96.
Ortega'yı tutuyorum. Bunları tutuyorum. Bunları tutuyorum. Bunları tuttum. Bunları tuttum. Tutum. Sterling. Hadi bunları da satmasam hiç uğraşmayalım. Sonra satarız bunlar. 200 lira zaten ne para getirecek bize.
Aynen. Bu tosta herkes düşecek.
Aynen ne para. Hop şeyi de aldık bu arada. Di Maria, bir tane daha Di Maria aldık. Di Maria artacak. Bunu da sattık. Tamam, çok güzel. Çok güzel. Nerede işin, ne durumdayız? Şimdi öner diyor. Önersen biz stoperlere bakalım. Baba stoperlerden kimleri alabiliriz?
Todibo'ya gideceğiz. Todibo'ya gideceğiz hayatım. Todibo'ya git direkt.
Todibo. O adam zaten çok güzel. Bende onun şey kartı vardı. 37 milyon. 39 milyon param var. Bu kartın bende neydi lan o festival kartı falan vardı.
Çok güzel.
Çok güzeldi ya. Bir de 39 milyon vermem ben Todibo'ya.
O Todibo değildir. Todibo'ya basma.
Todibo'nun özelliklerine bakalım.
Bak şimdi.
Hızlı.
Bak hızlı 97 öncelikle.
Çeviği güzel. Defansifi çok iyi. Fizik gücü çok güzel. Pas yapabiliyor. Pozisyon bonusu var.
En önemlisi ne biliyor musun? Pozisyon bonusu ne biliyor musun? En iyisi güç.
Güç. Hızlanma mızlanma. Abi üstünlüğü de çok güzel.
Anladın mı?
Markajı çok güzel.
Şeye gel.
Dengeli.
Şeye gel.
Reaksiyon. Kayarak müdahale.
Zıplamasına gel.
Ayakta müdahale. Farkındalık. Kafa vuruşu. Bizim mesela Ziviş'le demin yaptığımız maçta zıplama 100.
Ya bunlar önemli değil. Zıplamaya bakacaksın. Zıplamaya bak. 100.
Nasıl lan adamın şeyi içinden geçti defans adamının.
Heh. Ha.
Böyle dört dönüyordu içinde. Nasıl önemli değil. Yan yana koşuyorlar, müdahale edemiyor mesela adama. Bunda öyle bir şey yok. Ayakta müdahalesi 112.
Bu adam tutar işte. Bak bu adam SB'yi biçer çünkü güç boost'u var.
Biçer tabi. Biz mesela Mario ile götümüz çıktı.
SB'de da şey var. Neyse.
Hiçbir şey alamadık mesela. Ama bu adam öyle değil.
Şeye gel.
Canına okuyacak onun.
Ruben Dias al diyorlar ya. Ruben Dias'a gel şimdi, çık bundan.
Ruben Dias'a gelelim. Bir karşılaştırma yapalım diyorsun ha.
Millet boşu boşuna 50 milyon veriyor Ruben Dias'a. Anlatamıyoruz ki.
Diaz. 50 milyon. Nerede bu Ruben Dias?
Gel aşağı gel.
Burada.
Ha.
Ruben Dias 92'lik.
Heh.
Hız, çeviklik. Aynı şey.
Bak hızı düşük bir kere.
Tamam fark etmez. Çok bir şey fark etmiyor. Bu da iyi. Defansı bunun da güzel. Fiziği bunun güzel. Bunun özelliği defansmış. Bosu. Pozisyon bonusu defans.
Todibo daha iyi.
Daha iyi.
Hadi. Ne olursa olsun o oyuncu seni geçti mi o forvet hiçbir şekilde tutamaz.
Hızlanma, üstünlük. Abi bunun da abi ikisi de yani ya biri kötü biri iyi değil. İkisi de iyi topçu yani.
Bana sorarsan Todibo bundan 10 katı.
Abi lider özellik, sert kafa savaşı. Ha, Due Diaz'ın özellikleri daha iyi.
Tek tek oynayanlar bilir.
Diaz'ın özellikleri daha iyi. İkisi de çok güzel adam. Aralarında uçurum var mı? Yok. Ha, belki Diaz ondan böyle çok az öne geçebilir ama çok pahalı abi. Değmez yani. Şimdi buna 10 milyon arada fark var abi.
Yani
Bu da aynı işi yapacak, bu da aynı işi yapacak. Çok bir şey fark etmeyecek arada.
Saliba güzel.
Güzel.
Yok Saliba güzel ama Saliba Todibo kadar değil. Çok güzel kadro kuracağız biz. Şöyle lütfen.
Kuracağız, kuracağız. Bekleyelim şu adam bir gelsin.
Gel.
Reis. İşte adam, işte savunmacı, işte kral, işte bu.
36. Ucuz aldık abi.
Anlat bakalım.
Ucuz. Bak ne kadar sevindi, görüyorsunuz değil mi? Takıma geldiği için ne kadar mutlu. Evet işte şimdi bakalım dananın kuyruğunun kopacağı ana geldik. Şoti'nin takımı kaç gene yükselecek? Kaç gen olacak bu takım? Aktif yap. <sighs> Şimdi Mario'yu da satacağız hemen ha. Şimdi oyuncularımıza gelelim. Daha beceri boostlarını da arttıracağız. Oyunculara geldik. Dembele Reis. Çalıştır.
Hayır hayır çalıştır deme. Yok hayır.
Kadroyu mu alacağım? Ne yapacaktım onu ya?
Vele'ye geleceksin. Hayatım Vele'ye geleceğim. Vele'ye.
Aha Vela'ya geleceğim. Aktar diyeceğim. Neredesin lan Vela? Vela burada.
Çalıştır.
Aktar yok ki bunda da lan.
Çalıştır hayatım çalıştır. Aktar de. Aktar de şoti nereye gidiyorsun?
Nerede görüyorum lan aktarı?
Antrenman seviyesini aktar diyor ya nereye gidiyorsun?
Oğlum nerede görüyorum? Bilgiler çalıştır var.
Çalıştır de. Çalıştır de.
Aktar yok ki.
Antrenman seviyesini aktar diyor yukarıda.
Ha burada göt kadar yere koymuşlar onu ya ulan. Ben hep pazardan şey yaptığım için acaba aktarabileceğiz mi ikisini?
Dembele. Dembele'ye bas.
Acaba aktarabileceğiz mi?
Aktarırsın vardır o kadar elinde.
400 aktarıyorum.
Var var.
Şoti! Şoti! Aktarıyor. Ver lan pezevenk seni. Şimdi bu adamı da hiçbir şey yapamayacağız ya.
Hadi bakalım 100 oldu Dembele.
100 oldu tabi abi. Uçurtma! Uçacak! Uçacak ya.
Mis gibi oldu ha.
Biri bu adamı tutsun artık. Biri şu Dembele'yi tutsun.
Evet.
Takım gene 112.
Hermoso'ya gel. Hermoso'yu çalıştır da. Hermoso'ya gel. Çalıştır da. Todibo'ya çalıştırdı. Seviyesini aktardı. Heh.
Nerede benim adamım nerede?
Todibo.
110.
Todibo. Heh.
Abi çok rahat ya. Çok rahat. Çok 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 rahat.
Ama Todibo yükseltmen lazım. Todibo eğer yüzdeyse oynamaz. Herkes yüzde oynatır.
Ya bırak ya, öylesi oynar onun ya. Götü boklu Mario ile oynuyorum ben ya. Şu an ben Şahin'den indim, Mercedes'e bindim be.
Hayır Şoti. Verim alabilmek için o adamı yükseltmen lazım. 113 iken olman lazım senin şimdi. Olmadı.
Abi olacağız. Dur şimdi.
Ha tamam.
Acele etme. Acele etme. Acele etme şimdi. Sıkıştırma bizi bir dakika yavrum. Bir dakika. Sakin ol. Tamam. 113 gen olduk. Şimdi.
Yedeklerde ne var senin? Yedeklere bak bakayım oyuncu var mı?
Yedeklerde hiç kimse yok burada. Bomboş.
Tamam. Heh, heh, tamam.
Şu becerileri bir arttıralım abi.
Becerileri fulle.
Şu becerilerle büyük ihtimalle bir gen daha atlatırız gibi geliyor. Oha sonunda şey. Abi iki kanat da benim çok hızlı oldu ya.
İki gene atlayacak. Eğer iyi becerin varsa.
Şş, iki kanat da var ya çok hızlı oldu ya. Şu bak gen atlatmak da bayağı fark edecek ha.
Güzel oldu.
Top sürme kim sürüyormuş? Reus. Ulan Reus senin süreceğin.
Bence arttırma ya.
Neden abi?
Niye arttırdın ki top sürme artık sen MO oynamayacaksın ki artık. Şöyle neyse tamam.
Oynamayacağım ama belki bir adam gelir ona be ya.
Yavaştan al. Neyse tamam.
Ben bu arada zaten <clears throat> teke tek oynayacaksam şimdi teke tekte beni parçalıyorlar.
Şimdi gel.
Meo'ya Eriksen'in yerine bir sağlam adam bulsak mı?
Tamam onu yaptı.
Gerçi param yok şu an ya. Meo oynayacak.
Güçlü arttır.
İşte bu.
Hmm.
Gerçi Allah'tan oldum tabii canım.
Sen 114 gen oldun ha
Ayıp ediyorsun. Oldun mu?
diye düşünüyorum.
Ben de öyle düşünüyorum.
Yok, bir numarayı da arttır.
Şut.
Bir numarayı arttır.
<laughs> Şuttakilere bak Allah aşkına.
Yok, onu değil, bir numara.
İşte Casillas.
Para yetmiyor.
Oldu mu acaba? Aa, para bitti.
Evet. Peki.
Acaba 114 mü?
İlk 11'e bas. Takımımda hemen. İlk 11'e bas.
Hayır.
Ah be.
10. Hayır.
Arttırman lazım. Daha arttırman lazım. Temel iki gen daha lazım sana.
Evet. Bırak ya da şunları 3 yapmam lazım.
Hı hı.
Ya bunları 3 yapacağım. Seedorf'u yapabilirim. Seedorf'u yapabilirim ama param yok zaten. Atlaya atlaya bir gen atladım artık. Yapacak hiçbir şey yok. Bir gen atladım.
Dembele'yi benle denemek ister misin?
Sen de denemem abi.